Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Antep'e gittin. Kebaplar, tatlılar. Instagram'da gördük. Nasıl geçti? Öncelikle onu sorayım Antep.
Ya bir kere herkesin mutlaka bir gün gitmesi gereken deplasmanlardan bir tanesi. Ee, şehri Küşleme, oranın en güzel kebabını yapan yerlerinden bir tanesi Mehmet Usta ve Yalçın Usta. İnanılmaz lezzetli işler yapıyorlar. Tam sanat icra ediyorlar. Herkese de tavsiye ediyorum kesinlikle. Güzeldi. Galatasaray için önemli bir maçtı aslında.
Galatasaray kazandı.
Molde maçı sonrası aslında hani yorgun çıkacağı belliydi Galatasaray'ın ama Antep kalite, e, kadro kalitesi olarak gerçekten hani bu ligin altında en azından dört büyüklere göre transfer yapmaları gerekiyor. Galatasaray için çok kolay bir mücadele oldu aslında. Icardi'nin iki gol attığı, Kerem'in tartışıldığı dönemde mükemmel performans ortaya koyduğu ama Tete'nin performansının tartışıldığı e, bir mücadele izledik. Galatasaray'ın rahat kazanacağı belliydi. E, şuna dikkat çekmek istiyorum. Galatasaray aleyhine bir sürü hakem hatası vardı ama sosyal medyada tam tersi. Sanki Galatasaray hakemin yardımıyla kazanmış gibi bir algı yapıldı. Sezon boyunca bence bu yapılmaya devam edecek. Galatasaray yönetiminin bu konuda e, gereken cevapları vermesi gerekiyor. Açıklamaları yapması gerekiyor. E, çok zor bir mücadele değildi. Milli takım arasına moralli girmesi önemliydi. Icardi kaldığı yerden devam etti. Kerem'in performansı umut vericiydi. E, Galatasaray için Antep deplasmanında kazanılan üç puan şampiyonluk yolunda erken gibi gözükse de önemliydi tabii ki. Antep'in takımına sahip çıkması gerekiyor. Batuhan'ın maç boyunca yuhlanması, ıslıklanması ee, gerçekten düşündürücü bir olay. Çünkü birçok teklif olmasına rağmen Galatasaray'dan gitti biliyorsun kiralık oraya.
Evet.
Ki iyi de performans gösteriyor. Fenerbahçe maçında Tadic'in penaltısını kurtarmıştı. Orada bir teknik direktörlük değişikliği yaşandı. Zaten Galatasaray'a karşı hani daha fazla mücadele etme şansı yoktu. Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın kadrosu diğer bütün takımlardan ayrılıyor. Galatasaray evet çok üst düzey futbol sergilemedi. Bunda zeminin payı vardı. Molde maçının yorgunluğu vardı ama kazanmak önemliydi. Okan Hoca elindeki en iyi kadroyla çıktı ve Galatasaray üç sıfırlık net bir galibiyet aldı.
Teşekkür ediyorum abi. Bu arada dediğin gibi Erdal Güneş'le yollar ayrıldı Antep'te Galatasaray maçından sonra. O zaman sana hızlıca ee, dün bayağı gündem oldu. Galatasaray iki tane yeni transfer yaptı. Davinson Sanchez ve Ndombele. Ndombele'nin ismi zaten bayağıdır geçiyordu. Sen zaten ilk başta en başta sen söylemiştin. Bu iki futbolcu hakkında sosyal medyada olumlu olumsuz e, yorumlar var. Özellikle Ndombele için olumsuz yorumlar var. E, bu iki transfer için Düşüncelerini almak istiyorum.
Transferin son gününde yapılabilecek en iyi iki transferi yaptı Galatasaray. Çünkü hiç kimse bilmiyor. Belki bunu Sayın Erden Timur açıklar ama limit konusunda da Galatasaray'ın problemi vardı. Yani bonservis bedeli ödeyemeyecekti. Ki Galatasaray Davinson Sanchez'i bonservisiyle beş taksitle aldı. Ndombele de bedelsiz kiralandı. İkisi de Galatasaray'ın kadro kalitesini yukarıya taşıyacak. Şampiyonlar Ligi'nde özellikle Manchester United ve Bayern Münih gibi grupta Galatasaray'ı en azından hani zor durumda bırakmayacak, Galatasaray'a büyük katkı sağlayacak iki tane oyuncu. Davinson Sanchez, net söylüyorum, şu anda Süper Lig'in en iyi stoperi oldu. Bunu performansıyla da zaten gösterecektir. Ndombele de aslında ilk aşamada düşünülmeyen, yerine birçok oyuncu bakıldı. Ee, o tarz bir oyuncuydu. Vecino transferi, Besino transferi biliyorsun gerçekleşecekti ama Galatasaray taraftarının sosyal medyadan büyük bir tepkisi oldu.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, bu transferi Galatasaray yönetimi bitti diye e, dönüş yapmıyordu kimseye. Yani yazıldı çizildi ama hala çözülmesi gereken problemler vardı. İtalya tarafından işte Lazio Teknik Direktörü Sarri'nin de oyuncuyu bırakmadığına dair haberler çıktı ama ben de net biliyorum, bir gün öncesinde Ndombele düşünülmüyordu. Ancak Galatasaray e, alternatif isim olan Ndombele'yi transferin son günde bitirdi. E, zamanında altmış milyon euro ödenmiş bir oyuncu ve Galatasaray'ın bence orta sahasına inanılmaz güç katacak bir oyuncu. Fransa milli takımına seçilmiş. Bir de genç bir oyuncu, yani yirmi altı yaşında.
Evet.
Galatasaray'ın o tarz bir oyuncuya mutlaka ihtiyacı vardı. Torreira'nın yükünü hafifletebilecek bir oyuncu. Eğer kendini bulursa Galatasaray mutlaka o satın alma opsiyonunu kullanacaktır. Bildiğim kadarıyla dokuz ya da on beş milyon euro arası bir satın alma opsiyonu olacak. Bunu eğer kullanırsa, oyuncu da iyi performans gösterirse oyuncu bir ya da iki transfer daha yapabilir. Davinson Sanchez milli takımda şu anda, Kolombiya milli takımında oynuyor.
Evet.
Ee, Galatasaray'da hani o bölgede oynayacak iki tane garanti oyuncu vardı zaten. Nelsson ve Abdülkerim. Şimdi bu oyuncuların da performansını yukarıya taşımanız lazım. Bu oyuncular formayı garanti görürse yarın öbür gün performanslarında düşüklük yaşanabilirdi. Şimdi Davinson Sanchez geldikten sonra daha iyi olmak zorundalar. Formayı kaptırmama adına. O yüzden Galatasaray'ın mutlaka savunmaya bir takviye yapması gerekiyordu. Sergio Ramos ismi çok konuşuldu etti biliyorsun, Sevilla'ya gitti. Galatasaray'ın ciddi anlamda görüştüğü oyunculardan bir tanesiydi ama maliyeti çok fazlaydı. Galatasaray bu anlamda tercihini Davinson Sanchez'den yana kullandı. Dediğim gibi Ndombele de Galatasaray'ın kadro kalitesini yukarıya taşıyan isimlerden bir tanesiydi. Galatasaray tarihinin en iyi transfer dönemlerinden birini geçirdi. Şimdi ezbere bile sayamıyorum. O yüzden önümde telefon var, oradan sayacağım. Icardi, Kaan Ayhan'ın bonservisi alındı. Kerem Demirbay, Angelino Bakambu, Halil Dervişoğlu, Sıraçan Nas, Günay Güvenç, Tete, Wilfred Zaha, Ziyech, Ndombele, Davinson Sanchez.
Şimdi şöyle bir şey diyeceğim abi.
Say say bitmiyor.
Evet, şöyle bir şey diyeceğim. Bu listeden sonra aslında baktığında bu isimlerin hepsine E, hepsi kaliteli isimler. Yarısının, hatta hepsi diyebilirim, kendini kanıtlamış isimler geldikleri yerlerde. Icardi'yi ayrı tutuyorum. Icardi zaten ba- bambaşka bir olay Galatasaray için. Dediğin gibi hani bu transfer dönemini bence çok verimli geçirdi Galatasaray.
yüzde yüz.
Artı Zaniolo'nun gönderilmesi hani e, çok iyi şartlarda gönderildi. Orada da bence bir başarı hikayesi var.
Kesinlikle bu anlamda Erden Timur'u kutlamak lazım. Geçen sezon yaptığı transferler biliyorsun eleştirilmişti. O kadro şampiyon oldu. Sonrasında Galatasaray şimdi Şampiyonlar Ligi gruplarına kaldı. Galatasaray'ın mevcut kadrosu ligde şampiyon olmaya zaten yetecekti. Tamam, Fenerbahçe iyi kadro kurdu. Fenerbahçe ile çekişecekti ama Galatasaray özellikle bu yıldız oyuncuları Şampiyonlar Ligi için transfer etti. Şampiyonlar Ligi'nde de e, gerçekten iyi mücadele edebilecek, hem ligi götürebilecek, aynı zamanda Türkiye Kupası'nda oynayabilecek iyi yıldızlar topluluğu kadroyu iyice güçlendirdi. Bu anlamda Erden Timur sağlığını dahi kaybetti. Hastanede yattığı dönemler oldu ama hiç vazgeçmedi. Özellikle Vecino transferinde çok eleştirildi kendisi. Bu konuya da açıklık getirecektir ama transferin son günü iki önemli bence dünya yıldızı kadrosuna kattı Galatasaray.
Bence de standartların üstünde iki oyuncu aldı Galatasaray. O zaman hemen hızlıca şeyi sorayım abi. Højbjerg niye olmadı?
Højbjerg niye olmadı? Aslında Galatasaray'ın ciddi anlamda görüştüğü, kiralık satın alma opsiyonu şeklinde kadrosuna katmak istediği bir oyuncuydu. Gelseydi buralar yanardı diyebileceğimiz bir oyuncuydu. Çünkü Danimarka milli takımında, Tottenham'da geçen sezonki performansı inanılmazdı. Bu sezon gözden düştü. Alternatif oyunculardan bir tanesi oldu. Galatasaray aslında Ndombele yerine o oyuncuyu Højbjerg'i almak istiyordu. Kulübü otuz milyon eurodan aşağı inmedi. Ve <clears throat> kiralık satın alma opsiyonu şeklinde de vermeyi düşünmüyordu oyuncuyu. Galatasaray'ın asıl hedefi Højbjerg'ti. Hatta buna Sofyan Amrabat'ı da dahil edebiliriz. Amrabat Manchester United'a gitti.
Manchester'a gitti, evet.
Højbjerg de takımında kaldı. Galatasaray'ın o rakamları karşılayabilecek bir bütçesi yoktu açıkçası. Kiralık satın alma opsiyonu şeklinde olsaydı gelebilirdi. Gelseydi de dediğim gibi çok önemli transfer olurdu. Hiç tartışılmazdı. Ama maddi nedenle bu transfer gerçekleşmedi.
Galatasaray listesini teslim etti. Diğer takımlar gibi, Avrupa'daki temsilcilerimiz gibi. Transfer e, ayın on beşine kadar devam edecek ülkemizde. Peki Galatasaray abi on beşine kadar e, ekstra bir transfer yapar mı?
Ekstra bir transfer yapar mı? Çok beklemiyorum açıkçası ama Galatasaray'ın bu transfer döneminde henüz açıklamadığı iki oyuncusu daha var. Birini Bayern Münih'ten aldı, Eyüp Aydın. Orta saha oyuncusu. Bir de Gökdeniz Gürpüz, Borussia Dortmund'dan.
Evet.
Bu iki oyuncunun transferini de kısa süre içerisinde açıklayacak. Bu oyuncular e, Galatasaray'ın geleceği diyebileceğimiz oyuncu adayları.
Mutlaka zaman zaman Okan Hoca hem ligde hem Türkiye Kupası'nda şans verecektir. Kolay değil. Hem Bayern, e, Bayern Münih'ten hem de Borussia Dortmund'dan oyuncu almak. Bu iki oyuncu için özel e, proje hazırladı Galatasaray. İleride Galatasaray A takım forması giyebilecek seviyeye e, gelmeleri için Okan Buruk da elinden geleni yapacak. Dediğim gibi tüm bu transferlerden bağımsız bu iki yıldız adayı da önemli transfer.
Hızlıca Sacha Boey ve Nelsson'u soracağım abi sana. Sosyal medyada çok dolaşıyor. İşte gidecekler mi, kalacaklar mı? Çok konuşuldu, çok yazıldı, çizildi. Sanıyorum kaldılar. Galatasaray'da bu sezonda formayı giyecekler. Maaşları konusunda birkaç söylenti var.
Söylenti derken şöyle, geçen sezon zaten Nelsson gitmesin diye bir yıllığına bir zam yapılmıştı maaşına.
Evet.
Ama bu transfer döneminde Sacha Boey'a Galatasaray'ın yani yirmi milyon euro üzerinde teklif gelmesine rağmen Galatasaray oyuncuyu ikna etti. Bir sezon daha Galatasaray'da kalacak. Nelsson için de istenilen teklif gelmedi. O yüzden Nelsson da kalıyor. Ama Galatasaray yönetimi ilk fırsatta iki oyuncunun da maaşına zam yapacak. Ee, bildiğim kadarıyla Sacha Boey beş yüz bin euro alıyordu. bir buçuk milyon euroya çıkacak maaşı. Nelsson da bir nokta bir milyon euro alıyordu. Onun maaşını da iki milyon euro seviyelerine çıkartacak. Bu oyuncular Şampiyonlar Ligi'nde forma şansı bularak, oynayarak değerlerini daha da yukarıya taşımak istiyorlar. E, ciddi anlamda hani gerçekten istedikleri takımdan istedikleri teklifler gelseydi Galatasaray bu transferlere izin verecekti. Geçen sezonki kadrosunun ağırlıklı olarak baktığımız zaman bir Rashica yok ki e, Zaniolo da sonradan gelmişti.
Evet.
Kadrosunu korudu. Çok büyük avantaj. Bunun üzerine takımda e, forma giyemeyecek oyuncuları elden çıkardı. Onun üzerine on iki artı iki tane genç oyuncu on dört transfer yaptı. Muhteşem bir süreç Galatasaray adına.
Teşekkür ediyorum abi. Şampiyonlar Ligi grubu belli oldu Galatasaray'ın. Bayern Münih, Manchester United, Kopenhag. İlk maç Kopenhag deplasmanı Danimarka'da. Ne diyorsun abi gruba?
Bir kere zor grup yani. Şimdi hiç eveleyip gevelemeye gerek yok.
Evet.
Ama Galatasaray tarihi de bu takımları yendiği maçlarla, başarılarla dolu bir kulüp. Zamanında Manchester United'da, Barcelona'yı da, Real Madrid'de yenmiş bir kulüp. Ama gerçekliğe yaklaşmak lazım. Hani Galatasaray'ın Manchester United'ı en azından içeride yenip ikincilik şansını sürdürmesi gerekiyor ve Kopenhag'ı her iki maçta mağlup etmesi gerekiyor. Zor bu gruptan çıkması Şampiyonlar Ligi adına ama en kötü ihtimalle ben Galatasaray'ın bu gruptan üçüncü çıkarak yoluna Avrupa Ligi'nde devam edeceğini düşünüyorum. Bugün hani Bayern Münih'i yener Dersek yalan olur. Bugün Bayern Münih e, dünyada bile Manchester City ve Real Madrid dışında kolay kolay yenebilecek kulüpler yok.
Evet.
Ama şunu da söyleyeyim, Galatasaray tarihinin en kötü sezonunda bile Avrupa'da gerçekten o Fatih Terim döneminde başarılı sezon geçirmişti. E, şöyle bir avantajı olacak. Artık savunması daha güçlü, orta sahası daha güçlü, hücumu zaten saymıyorum. Bu tarz takımlara karşı da sürpriz galibiyetler alabilir. Yani Galatasaray sürpriz bir şekilde Bayern Münih'i içeride yenerse ben şaşırmam. Manchester United'a aynı şekilde. Çünkü transfer ettiği oyuncular hep Şampiyonlar Ligi'ne yönelik. Şimdi Zaha daha önce Şampiyonlar Ligi'nde oynamamış. Mutlaka kendisini göstermek isteyecek. Aynı şekilde Icardi Türkiye Ligi'nde kendini zaten kanıtladı. Şampiyonlar Ligi'nde onun içinde yeni bir sayfa. Mutlaka o dünya devlerine karşı daha iyi motive olacaklar. E, Tete bir de bu tarz takımlara karşı Galatasaray'ın bir şekilde daha çok kapanıp e, kontra ataklarla şans bulması gerekiyor. Kapanan takımları da açmak hiç kolay olmayacak. Bu anlamda Galatasaray'ın artık çok daha iyi bir kadrosu var ama gerçekçi olmak lazım.
Evet.
Eğer ikinci çıkarsa gruptan sürpriz olur herkes için. Ee, ama <clears throat> hedef de dediğim gibi üçüncülük olmalı. Galatasaray'ın bu kadrosu Avrupa Ligi'nde final oynamaya yetecek bir kadro. Ee, muhtemelen hesaplar da ona göre yapılır ama e, dediğim gibi Galatasaray taraftarıyla bütünleştiği zaman Real Madrid'leri iki birden üç iki yenmiş, Barcelona'ları, Bayern Münih'leri, Manchester United'ları mağlup etmiş bir takım ama e, son tahlilde gruptan en kötü üçüncü çıkması gerekiyor.
Benim tahminim de o şekilde. Bence üçüncülüğü garanti olarak görüyorum. Ben Galatasaray'ın o yoluna en kötü UEFA Avrupa Ligi'nde devam eder. Ama tabii dediğin gibi abi, hani bu tarz maçların havası çok farklı oluyor. Özellikle e, Rams Park'ta işte yani bir Bayern Münih, bir Manchester United yani hiç belli olmaz.
Kesinlikle.
Tamamen hava farklı oluyor. Tamamen konsantre farklı oluyor. Taraftar için de aynı şekilde. Temsilcimize başarılar dileyelim o zaman. Dış basında yer alan haberlere göre yirmi altı milyon euroya Icardi araba almış. Rolls Royce.
Icardi'ye en yakın kaynaklar diyor ki Icardi'nin hesabında yirmi altı milyon euro var mı?
Dünyada üç kişi de varmış. Şey pardon iki kişi de varmış. Ee, Beyoncé ailesinde inci ticareti yapan bir iş adamında. Üçüncü de Icardi olmuş.
Ve bu arabayı Wanda Nara'ya hediye almış, doğru mu?
Icardi ve Wanda Nara çift. Öyle diyorlar.
Öyle diyorlar.
Evet.
Haber gerçeği yansıtmıyor. Daha önce de gündeme gelmişti. Ee, Galatasaray'dan üç yılda nereden baksan o parayı kazanacak. Ben Icardi'nin yirmi altı milyon euro e, Rolls Royce için ödediğini düşünmüyordum zaten ama kendisine en yakın kaynaklardan aldığım bilgi de bu haberin yalan olduğu yönünde. Şimdi L'Equipe yazınca haberi herkes ciddiye alıyor.
Evet.
Ama e, Rolls Royce haberi doğru değil. Icardi'yi böyle işin magazin tarafına çekmeyen, çekmeye çalışan bir taraf var tabii ki. İlk geldiğinde de aslında hep o konuşulmuştu ama Antep maçından hemen sonra özel uçakla Milano'ya ailesinin yanına gitti ve bir gün sonra sabah e, hani mangal yaptı. <laughs> O kıyafetlerini değiştirmiş.
<clears throat> Evet. Aynen.
Ailesi ailesine bağlı bir insan. Hani ve bu sezon artık sahada elinden geleni daha fazla yapan, Galatasaray'ı sırtlayan, aldığı paranın hakkını veren bir Icardi var. E, ama bu haberde tabii ki ciddiye alınması gereken bir haber. Biz de araştırdık ettik. E, işin doğru olmadığını öğrendik.
Ya alırsa da hayırlı olsun diyelim.
Helal hoş olsun yani.
Allah kaza bela vermesin diyelim. Güle güle kullansın. Abi senin ekleyeceğin bir şey yoksa yavaş yavaş bitirelim istiyorsan.
Şöyle, Galatasaray'la alakalı son dönemde yine sosyal medya hesaplarında ve bazı basın kuruluşlarında yok kavga oldu, yok şu oldu, yok bu oldu diye bir sürü haber çıkıyor. E Galatasaray taraftarı bence e, Galatasaray muhabirlerini takip etsin. Gerçekten bu tarz şeyler yaşanıyorsa biz insanlarla paylaşmaya çalışıyoruz. Spekülasyonlara kanmasınlar. Galatasaray bu sezon daha hedef bir kulüp haline gelecek. Çünkü geçen sezon şampiyonluğu kazanmıştı. Bu sezon kazanmaması için saha dışına da bir şekilde çekmeye çalışıyorlar. Bunlara çok aldanmasınlar. Galatasaray yine şampiyonluğun en güçlü adayı Fenerbahçe ile birlikte. Beşiktaş'ın transferden dolayı biraz daha geride kalabileceğini düşünüyorum. Ama asıl hedef de Şampiyonlar Ligi. O yüzden dediğim gibi bu tarz kasıtlı haberlere, iddialara çok inanmasınlar, güvenmesinler.
Teşekkür ediyorum abi. Cimbom manşeti bitiriyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Evet, Cimbom Manşet programının sonuna geldik. Yayını beğenirseniz, aynı zamanda Yeni Açık YouTube kanalına abone olursanız teşekkür ederiz. Galatasaray'la alakalı yine en özel bilgileri Cimbom Manşet programında paylaşmaya devam edeceğiz.